The newcomers of Rizespor, and the first three weeks are over. You got four points. What can you say about your personal performance and global performance?
First of all, good afternoon and uh, Zafer Bayramımız kutlu olsun to the Turkish people. Uh, yeah, first three games, uh, get four points out of nine points. Uh, it's okay, but we can also do much better because we have much potential and we have a good team. My first three games, I would say it's, it's okay performance. Always can improve and do better, but I'm settling in each week more and more.
Öncelikle hepimizin Zafer Bayramı kutlu olsun. Ee, iyi akşamlar diliyorum hepinize. Yani dört puan aldık dokuz puan üzerinden. Ciddi bir potansiyelimiz var. Ee, daha fazlasını da alabilir genç bir takımız. İyi olduğunu düşünüyorum genel anlamda dört puanın. Ee, ben de bireysel anlamda elimden geldiğince katkı yapmaya çalıştım. Birlikte gelişerek daha çok puan toplamaya çalışacağız.
Kendi transfer sürecini anlatabilir mi? Bundan beş altı yıl önce yine Kosovalı Vedat Muriç Çaykur Rizespor forması giymişti. Bir referans aldı mı? Bu süreci bir anlatabilir mi?
Three weeks ago, Vedat Muriqi played here.
Bir de İlhan Palut Hoca'yı sorabilir misin?
Uh, here, did you take any references from him before coming here? And also, uh, can you say something about the coach? What can you say about him? About the coach?
No, I, I have not got any references from Vedat Muriqi because I don't know him personally. Uh, I have big respect for him, great player. And about as about the coach, uh, first three weeks, I'm very pleased. It's very good tactically and also demands good. And I feel like I can improve a lot under our coach.
Vedat Muriç'le alakalı şunu söyleyebilirim. Kendisini şahsen tanımıyorum ama e, çok büyük bir futbolcu. Çok saygı duyuyorum ona. E, bununla beraber İlhan Palut hocamızla alakalı da burada olmaktan dolayı çok mutluyum. Onunla beraber ciddi gelişim kaydedeceğimi düşünüyorum. Burada üç haftadır e, yaptığımız antrenmanlar olsun, oynadığımız maçlar olsun. Çok büyük keyif alarak çalışıyoruz burada. E, umarım böyle devam eder.
Evet, önümüzde evimizde bir maç var. Fatih Karagümrük maçı. Güçlü bir takım. Neler söyleyecek onunla ilgili?
Play against Karagümrük at home, and it's a very strong team. What can you say about that?
Yeah, it will be a tough match, obviously, because in this league there's no easy games. Every game is hard, but we are preparing well for the match and uh, we are going for the win and get the three points as we did last week.
Yani bildiğiniz üzere çok zor bir maç olacak. Zaten bu ligde kolay bir karşılaşma yok. Ama biz bu maça da kazanmak için çıkacağız ve umarım üç puan alırız bu karşılaşmada.
üç maç geçti Rizespor'da. Hem Süper Lig'i bir yorumlayabilir mi? Geçen üç maçta nasıl bir Süper Lig'i gördü ve kendi performansı hakkında neler söyleyecek bu Süper Lig'de?
About the first three games, what can you say about the Turkish Super League and your own performance?
How did you find the squad?
Yeah, I find this very, in, in this league there is big quality, big names. Also, tempo is uh, faster than what I'm used to in Finland. I feel it's very, very good league. And uh, my first three games are okay. I feel I, I performed pretty good in all the three games. But obviously, uh, I have to still work hard and improve in each game more and more.
Süper Lig hakkında şunu söyleyebilirim. Çok zor bir lig, e, çok e, kaliteli bir lig. Büyük isimlerin barındığı bir lig olduğunu söyleyebilirim. E, İlk üç maçta ben bunu gördüm. Finlandiya'ya göre de tempo biraz daha yüksek açıkçası Türkiye'de. Bireysel anlamda da iyi bir performans sergilediğimi düşünüyorum ilk üç maçta ama ciddi bir gelişim payı var. Bunu da geliştirerek kendimi daha iyi performans sergilemek istiyorum.
Rıdvan iki şutu direkten döndü. Bir asisti var. Bir şanssızlık yaşıyor herhalde. Adından da e, ufak ufak söz ettirmeye başladılar. İki, neler hissediyor şimdi önümüzdeki Karabük maçıyla alakalı da bir şey söyleyebilir.
And two shots hit the post and uh, you had one assist. Maybe you are a bit unlucky at the beginning of the season. What can you say about this? And uh, you improve your performance?
Yeah, I've had, had some good shots uh, in the last two games. Unfortunately, it hasn't gone in, but inshallah next game it will go.
Ya tabii son iki maçta iki topum direkten döndü ama e, inşallah bir sonraki maçta bu sefer içeride olacak.
Şöyle bir soru sorsam Rıdvan, uzun yıllar Trabzonspor'u deplasmanda yenemiyor. on yedi yıl sonra zaten de katkısı var. Yine aynı şekilde bu hafta Cuma akşamı Karagümrük'ten oynayacağız. Süper Lig tarihinde de Karagümrük takımını mağlup edemedi Rizespor. Bu maçta bir özel motive olur mu kendisi için?
Ve buna paralel olarak Trabzonspor maçından evvel hoca ne söyledi? Konuşma odası, soyunma odasında böyle maçtan öncesi nasıl motivasyon verdi?
As you know, we beat Trabzonspor seventeen years after, and uh, now Karagümrük, against Karagümrük in Super League history, we don't have any win. Do you have a special motivation for that game also? And also what coach said, Ilhan Palut said in the dressing room before the game against Karagümrük?
Before the game.
Yes.
No, he just said that he believes in us and that we will go and get the three points today. And uh, we delivered, and I'm, I'm happy for the team, the fans, and the city that we uh, got this win after so many years. And also about this Karagümrük game, yes, uh, we have maybe never won against them, but I, I feel positive that we can get this win uh, Friday, and every game is it's same, same motivation, same, same drive.
Evet, hocamızla alakalı şunu söyleyebilirim. Trabzonspor maçı öncesi bize güvendiğini ve sahadan üç puanla ayrılacağımızı, kazanarak ayrılacağımızı söylemişti. Nitekim böyle oldu. Biz de bunu başardık. Ee, bize çok güveniyor. Biz de onun söylediklerini dikkate alıyoruz.